Şimdi her zaman diliminin bir de şeyi varmış, saati varmış.
Evet.
İşte mübarekler o saatten getirmişler bu bilgileri.
Peki metafizik istihbarat piramitler ile ilgili nasıl bir bilgi getirirler izleyicilerimize?
Epey bir zamandır, belki yüzyıllarca yıldır, belki binlerce yıldır bu yaşanmıyormuş. Ama diyor ki şu anda bazı güçlere sahip insanlar var diyorlar. Güçlü devletler.
Her millette var yani.
Her millette değil de güçlü milletlerde diyelim veya devletlerde.
Bizde var mı?
İşte Mehdi Aleyhisselam diyorlar o görevi tamamlayacak diyorlar.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar yine kıymetli İsmail Ernur Yılmaz hocamla birlikteyiz. Sizlere tarihi Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Camii'nin o muhteşem duvarlarından sesleniyoruz. Burada ne tarihler yatıyor, ne hikayeler var. Onu da gelmişken on yedinci yüzyılın özellikle sonlarında yapılan bir cami. Buradan sizlere seslenmek istedik. Çok da güzel ve ambiyansı uhrevi değil mi hocam? Enerjisi çok yüksek.
Ee, çok yalnız bir yer.
Çok yalnız bir yer, çok yalnız bir yer, onu da söyleyelim. Aslında biraz atıl da kalmış. Buralar belki daha çok düzenlenebilir. Onu da buradan seslenmiş olalım.
Çok kıymetli değerler var.
Evet, onu da buradan bir defa da söylemiş olalım.
İnşallah.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben biraz rahatsızım. Hala iyileşemedim. Biraz sesimden de belki belli oluyordur ama inşallah geziye kadar iyileşeceğiz.
Estağfurullah.
Daha da iyi olacağız. Ayasofya gezimiz yirmi üç Aralık Cumartesi. Onu da hatırlatarak başlayalım videoya.
Manolya.
Siz ne demek istersiniz hocam bu konuda?
İnşallah Ayasofya turu sizlerden gelen talep üzerine hocamla beraber hazırlandık inşallah. Rabbimiz nasip ederse gidip orada hem tarih hem metafizik dolu güzel bir çalışma yapacağız. İmkanla kardeşimizi bekleriz inşallah.
Hatta şunu söyleyelim hocam, belki ilk defa görecekleri şeyler de olacak. Orada çok enteresan bir şekilde metafizik istihbaratın özellikle sayesinde vefkler bulduk. E, o vefkleri de Ayasofya'nın içindeki vefkleri de söyleyeceğiz. Ne vefki olduğunu söylemeyeceğim. Oraya gidince bakacağız. Onu da buradan bir kez daha hatırlatalım.
Sürpriz olsun.
Evet, yirmi üç Aralık Cumartesi günü Manolya Turizm'in önderliğinde gezimiz olacak. Zaten afişleri paylaşıyoruz. Ekrana da arkadaşlar getirmiştir. Montajda da şu an öyle düşünüyorum. O irtibat numarasını arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Kontenjan sınırlı sayıda. Onu da hatırlatalım hocam. Değil mi?
Yasal zorunlulukmuş çünkü.
Evet, sınırlı sayıda kontenjanımız var. Ayasofya'yı hem metafizik hem tarihi olarak inşallah en iyi şekilde ilk defa duyacağınız bilgilerle sizlere e, bu anlamda gezdirmeye çalışacağız. Manolya Turizm'e de ulaşıp oradan da bilgi alabilirsiniz. Manolya Turizm önderliğinde bunu yapacağız. Zeki Bey'in bu anlamda hem bize katkıları da olacak Manolya Turizm sahibi olarak hem de rehberdir kendisi, uzman rehber. Onun da mutlaka aktaracakları vardır diye düşünüyorum.
Tabii. Bizden de bilecekleri.
Onu da ekleyelim. Şimdi hocam direkt video konusuna da geçelim.
Peki.
Ben şuradan başlamak istiyorum hocam. Not almıştım. Bu hocam mübareklerin Özellikle bizim Politalk kanalı izleyicileri için bizler sormadan getirdikleri bülten bazı tarzında, işte bülten tarzında metafizik istihbarat bilgiler var.
Evet.
Bunu söylemiştiniz. Bunların bir tanesi Mısır piramitleriyle ilgili olandı.
Evet.
Çok da dikkatle çekti. Peki metafizik istihbarat piramitler ile ilgili nasıl bir bilgi getirirler izleyicilerimize? Buradan başlayabiliriz.
Tabii şimdi öncelikle hani ada videomuz vardı ya, oradaki mübarek bize bir şeyden bahsetmişti.
Evet.
Yeni bir zaman dilimine girildi diye, yeni bir devir başladı diye.
Hı. Anahtarı çalıştırmıştık dediler.
Evet. Şimdi her zaman diliminin bir de şeyi varmış, saati varmış.
Evet.
İşte mübarekler o saatten getirmişler bu bilgileri. O saatte ne var? Yani her yeni dönemi yeni bir sayfa olarak düşünebilirsiniz. Orada, oradaki satırlar. Yani bu şöyle ki, yani olacak anlamında değil ama böyle imkanlar var, olabilirlerle.
Evet.
İşte o bilgileri getirmişler. Bunlardan biri de Koray Bey, Mısır piramitlerini diyorlar şu zaman, yeni zaman diliminde tekrar aktive edilebilir diyorlar.
Hmm.
Tekrar aktive edilebilirmiş. Bunun da şartı diyorlar o piramitlerin, inşallah nasip olursa öyle bir gizli niyetimiz de var.
Evet var, onu da söylemiştik.
Ee, o piramitlerin her bir köşesine levha şeklinde tılsımlar asıldığı zaman güneşle bir reaksiyona giriyorlarmış, girermiş. Aynı eskiden olduğu gibi bir enerji çekme, depolama ve dönüştürme fonksiyonuna kavuşturmuş.
Evet. Hmm. Evet peki hocam bu enerji hatları dediniz. Ley hatları gibi değil mi yani bunlar?
Evet, aynı şekilde enerji hatlarını ve enerji kapılarını üzerine çekecekmiş.
Evet.
Normalde yani piramitlerin eski halinde bunlar yokmuş hocam.
Evet.
Ama şu an aktif olmasalar da nasıl bir mimariyle ve güçle yapıldılarsa yüzyıllar sonra bile tekrar çalışacak şekildeymiş, şu an sağlamlarmış.
Hmm.
Ha, ve diyorlar ki mübarekler, eğer bu piramitlerle sağlanan enerji şu an kullanılan, insanlığın kullandığı nükleer enerjiden hem daha kudretli diyorlar, hem daha temiz ve hem daha dönüştürülebilir, uygulanabilir.
Oo.
Yani diyorlar ki insanlar diyorlar, yani bu zamandaki imkanlardan bahsediyorlar. Piramitleri tekrar kullanarak güneşten aldıkları enerjiyi nötralize edebilir, dönüştürebilir, insanlığın yararına veya zararına yine <laughs> ya zararı da olabilir, kullanılabilir hale getirebilir diyorlar ve bunu şu anda bir değil birkaç millet veya topluluk yapacak imkana sahipmiş.
Yine zararına da olabilir. Evet.
Yani bu enerji çekme olayı çok zor bir şey değilmiş yani.
Bu da önemli hoca, hocam herhalde.
Evet ama işte nedir bu zamanın verdiği bir imkan. Tabii Cenab-ı Allah'ın verdiği bir imkan. Dileyim ki inşallah bizim İnşallah.
İnsanın hayrına kullanılsın. Öyle söyleyelim hocam.
İnşallah diyelim.
Hocam peki bu gelen metafizik bültende yeni dönemde çok uzun zamandır dünya üzerinde görülmeyen bazı jeolojik arazi hadiseleri yaşanabileceği söylenmişti. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi e, heh, mesela şimdi kısa bir örnek verecek olursak, hani İstanbul Beykoz'da biliyorsunuz Yuşa Aleyhisselam metfun mübarek.
Nedir bu jeolojik hususlar? Evet. Evet.
Mesela onunla ilgili bir menkıbe anlatılır. Allahu Teala'nın emriyle Amalika kavmine ait bir şehri fethetmeye gidiyorlar. Ordusu Yuşa Aleyhisselam. Akşama kadar yürüdükleri halde surlara varamıyorlar, şehrin duvarlarına. Varamadıkları duruyor, başka noktaya geri atıyor.
Döndürüyor. Evet.
Ha, tabii ki izleyicimiz biliyorlardır. O şehirde Belam bin Bavur isminde bir alim yaşıyormuş.
Hmm.
Ki yedi yüz kitabı ezbere bildiği söylenir ve bunların içinden İsmi Azam duasını da biliyormuş. İsmi Azam ki Allahu Teala o isimle dua edildiği zaman Cenab-ı Hak reddetmiyor, muhakkak veriyor. Hatta hatırlarsanız surlarda Zühre Yıldızı'ndan bahsetmiştik.
Bahsetmiştik, evet.
O da öğreniyor Harut ve Marut'tan. Semaya çıkmak istiyor. Çıkıyor da ama durduruluyor, yıldıza dönüştürülüyor. Burada bu şekilde duramazsın diye.
Evet.
İşte Belem bin Baur meğer onlara bakıyormuş sabahtan bir tepe üzerinde. İsmi Azam duasını okuyaraktan buraya varamasınlar diyormuş. Yani ne oluyor? İşte o duanın hatırına melekler yani onların yürüdüğü arazi parçasını onun hissetmeyeceği bir şekilde hani mesela plak dönerdi ya, plan dönmesi gibi geriye başa atıyor.
Evet.
Ama tabii ki sonuçta Yuşa Aleyhisselam bir peygamberdi. Daha sonra ona Cebrail Aleyhisselam tarafından bildiriliyor durum. Ne oluyor?
Avrupa ülkeleri Türkiye'den gaz satın almayı planlıyor. Avrupa'ya ihracat için bir
kırk birinci günü sabahı Belem bir Baur dua etmek için ağzını açtığı anda dili göbek deliğine kadar uzatılıyor.
Hmm.
Neden? Çünkü her şey zıttıyla tedavi edilmiş. Bu sefer Yuşa Aleyhisselam ondan evvel İsmi Azam duasını okuyor ona. O duayı okuyamasın diye. Ve böylece fetih gerçekleşiyor. Bunun gibi yine mesela Musa Aleyhisselam'la ilgili ki Yuşa Aleyhisselam da onun yardımcısı bir zamanlar. Mesela Musa Aleyhisselam biliyorsunuz Kur'an'da da geçiyor. Allahu Teala kelam ettiği zaman ya Musa hani şurası diyen de var, Allah bilir diyen de var. Tabii en doğrusu Allahu Teala bilir. Aynı şekilde Tur Sina, yani meşhur o dağın da yeri şu anda muallak. Yani şurası diyen de var. Gerek İslami kaynaklardan gerek Hristiyan kaynaklardan ama Allah bilir diyen de var. Yine bize diyoruz Allahu Teala en doğrusu bilir. Yani mübareklere sorduğumuz zamansa gerek Tuva Vadisi için gerek Tur Sina için diyorlar ki işte arazi parçaları hepsine hakim değilsiniz. Hepsi açık değil şu anda.
Hmm.
Yani Cenab-ı Allah dilediğini açıyor, dilediğini kapatıyor, saklıyor. Ve eskiden mesela bunu peygamberlerle çok yaşamış Cenab-ı Allah, yaşatmış Cenab-ı Allah. Ama epey bir zamandır, belki yüzyıllarca yıldır, belki binlerce yıldır bu yaşanmıyormuş. Ama diyor ki şu anda yine ismi azam duasını kullanacak olmasıyla alakalı diyorlar. Çünkü artık hani ta bin dokuz yüz seksen senesinde Hicri yılbaşı, Hicri bin dört yüz senesi bin dokuz yüz yetmiş dokuz miladi senesiyle başlamıştı.
Evet.
Ve dünyada çok büyük hadiseler olmuştu. İran'da devrim olmuştu. Sovyetler seksen yılında Afganistan'ı işgal etmişti. Hatta Amerika'da meşhur Star Wars filmi çevrilmişti. Yıldızlar Savaşı diye, şey, Yıldızlar Savaşı diye. İşte diyorlar şu anda her millette bazı güçlere sahip insanlar var diyorlar. Yani her büyük güç, güçlü devletlerde.
Her millette var yani.
Her millette değil de güçlü dev-, milletlerde diyelim veya devletlerde.
Bizde var mı?
Olmaz mı?
Ha, özellikle bir şey sorayım o zaman, evet.
Allah için izleyicimiz merak etmesinler. Allahu Teala nasıl ki yüzyıllarca yıl bu dinin sancağını bu millete korutturdu. Bu millet yine hazır. Allahu Teala'nın neye muhtaçsak bizi teçhiz etmiş onunla alakalı. Biz sadece Rabbimizin bize açacağı yolları bekliyoruz.
İnşallah.
İnşallah. Heh, diyorlar ki işte yeni dönemde işte bu tür şeyler olabilir. Hatta bir sosyal medyaya yansır yansımaz bilemeyiz ama diyorlar ki yani olmaması gereken normal jeofizik kanunlarına göre, jeolojik kanunlarına göre olmaması gereken şeyler olabilir bu zamanda.
Hocam bazı böyle yerler de ortaya çıkıyor. Mesela geçenlerde de böyle bir takipçimiz video atmıştı. İlginç böyle sanki böyle boyut kapıları ortaya çıkıyor gibi.
Hı.
Hem bulutlar yeryüzünde mesela bulutlarla alakalı hem gökte hem de yeryüzünde açılan kapılar olduğu söyleniyor.
Evet.
Ne diyorsun hocam bu konuda?
Vakti geldi mi acaba artık?
Yani vakti geliyor şöyle bak şu, şu an söylüyor hocam sorduğunuz için.
Evet.
Diyorlar ki bakın ta eski zamanlardan beri neden mesela büyük imparatorlar veya şeyler, krallar hep dünyayı üzerine fetihler, fetih hareketine girişmişler ve bunlar hep aynı yerlere, Mısır'a, Afganistan'a nedense. Bakın Afganistan mesela e, öyle mi?
Talikan eski ismi değil mi? Talikan diyorlar, evet.
Doğrudur. E, mesela Büyük İskender gitmiş, Britanya İmparatorluğu gitmiş, Sovyetler Birliği girdi, Amerika Birleşik Devletleri girdi.
Hadis var ya Talikan'a girdiğinde diye.
Her giren de barınamıyor ne hikmetse. Geri dönüyorlar. Acaba orada neyi arıyorlar? Şimdi mübarekler diyorlar ki insanlık tarihiyle alakalı, yani dünya, hani Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim buyuruyor ya, dünya hayatı oyun ve eğlencede ibarettir, bir benzer bir ayet var.
Evet.
İnsanlığa verilmiş bir görev olduğundan bahsediyorlar. Ve o görev tamamlandığı zaman zaten dünyanın sonuna yaklaştığı anlaşılır diyorlar yani şey olarak. İşte diyorlar, bak yine konu nereye geldi? İşte Mehdi Aleyhisselam diyorlar o görevi tamamlayacak diyorlar. Yani bu ve şu an bak şunu da söylüyorlar. Hani gene Kur'an'da bildirilen
Mehdi Aleyhisselam'la ilgili çok soru geliyor. Onu diğer ikinci videomuzda söyleyeceğiz.
İnşallah. Mesela bak Kur'an-ı Kerim'de de bildirilir ya, hep bir fesat, insanlığı fesata uğratan bir çeteden bahseder. Allah-u Teala bahseder ve günümüzde de bahsediliyor hala daha.
Evet.
Yani gizli görünmeyen ama insanlığı işte ülkeleri savaştıran,
Küresel şeytani bir üst akıldan bahsediliyor.
aynen.
Evet.
İşte bu bunlar işte gizli cemiyetleri işte hep bu oyunu yönlendiriyorlarmış. O amacı yapmak için. Ama şunu yap istemişler hep.
Hmm.
O oyun tamamlandığı zaman, yani o görev insanlık tarafından tamamlandığı zaman kıyametin de yaklaştığını bilecekleri için hem bunu bazı güç sahibi insanları bu işe teşvik ediyorlarmış. Peşinden de başka insanları onu engellemeye teşvik ediyorlarmış. Yani hakikaten bir fesat, yani tavşana kaç tazıya tut diyorlar. Veya tersi.
Evet.
Ha, ama diyorlar bakın şimdi gelen bilgi, Mehdi Aleyhisselam bu görevi tamamlayacak diyorlar yani. O işte herkesin başaramadığı İskender'in, işte Britanya İmparatorluğu'nun, belki Ecdadı Osmanlı'nın veya daha önceki Selçuklu'nun veya Emevilerin, bilemiyoruz. Yani geçmişte yaşamış birçok biliyorsunuz medeniyet yaşadı. Her biri durmadılar yani. Ellerindeki bir sancakla bir şey yapmaya çalıştılar. İşte o bir şey diyorlar, işte gizli cemiyetler insanlara bunu yapın şeklinde empoze etmişler ama engellemeye de çalışmışlar.
Mehdi bu oyunu yıkacak yani.
İnşallah belki son taşı koyacak ve oyunu bitirecek Allah'ın izniyle.
Evet. Mehdi kısmında daha fazla açalım bunu hocam.
İnşallah.
Hocam peki bu konuya bağlı olarak, özellikle bu konulara bağlı olarak Agartha denilen şehrin, meşhur bu Agartha, Agartha, Şambala hep konuşulur ya, evet.
Hı. Anlatılır evet. Atlantislerden kalanlar.
Şehrin, beldenin, bu Agartha şehrinin beldesinin kaybolmasını da bu şekilde anlayabilir miyiz? Çünkü o da bir anda kayboldu ya, siz demiştiniz yani Allah Teala işte kaybediyor, istediği gibi açıyor.
Ha.
Agartha şehri de bununla alakalı olabilir mi? Metafizik istihbarat ne diyor?
Şimdi diyor ki evet diyor, onlar diyor iki taneydiler diyor.
Evet.
Birisi Baliyal'in oğulları, birisi Bir'in oğullarıydı diyorlar.
Hı.
Allahu Teala onları yerin dibine geçirdi diyorlar. Ama hepsini öldürmedi, yok etmedi. Hatta yine burada Kazlıçeşme'de şurada bir soru, öyle bir şey sormuştuk onlara. Hatta şöyle demişlerdi.
Evet.
Orada hala yaşayanlar var.
Atlantis'le alakalı demiş.
Evet evet.
Evet.
Ama dediler günümüzde yeryüzüne çıksalar bile şu ortamda yaşayamazlar demişlerdi.
Ama, ama hocam Atlantis için diyorlar ki mesela okyanusun veya işte denizin dibinde hep böyle şey derler. Denizin dibinde bir şehir ve okyanusun dibinde bir şehir. Acaba yukarıda çok büyük su bulutları var. Belki de Atlantis şehri aşağıda değil de yukarıda mı? Mesela bu da çok önemli.
Evet, yani şu anda diyorlar Atlantis'ten kalan iki, iki ve hala insan yaşadığı iki yer var diyorlar.
Evet.
Bir tanesi daha da Dipteymiş ama diğeri de bak nerede, o Afgan dağlarının altındaymış. Bak belki de o demek ki soruya şey geldi.
Ee, bu Hindikuş Dağları var orada acaba. Olabilir mi? Hindikuş Dağı çok meşhurdur.
Pa- Pamir dağlarında var mı?
Olabilir. Hindikuş Dağları meşhurdur da Afganistan'a da yakın da böyle bir yer.
Bu e, ve şunu söylüyorlar. Bakın o demin bahsettiğimiz şeytani çete bunlarla e, metafizik yoluyla iletişim halindeymiş.
Hmm.
Çünkü onlar yine bak eski Mısırlar gibi güneş ilmine sahiptiler. O bahsedilen enerjiyi onlara dönüştürüp kullanabiliyorlardı. Şu anki küresel şeytani güçlere bilgi bazında yardım ediyorlarmış. Yani Agarte gerek o Belial'in oğulları gerek birinin oğulları.
Bu da önemli yani.
Yani onlarla iletişim halindeymiş.
Aralarında bir metafizik bağ var yani. Devam ediyor.
Belki biz bile belki kurabiliriz çok zorlasak. <laughs>
Bir gün deneyelim hocam. Onu da deneyelim. Hocam var mı eklemek istediğiniz bir şey? Bu videonun sonuna geldik.
Ee, zaman ilerliyor. Televizyonlarda, haber kanallarında güzel şeyler görmüyoruz. Ama gene de ümit var olmak zorundayız. Özellikle Cenab-ı Allah sevgili izleyicilerimizin hem kendilerini hem çoluk çocuklarını, aile efratlarını, güzel vatanımızı şeytanilerin planlarından, sinsi oyunlarından, bizi gizlice zehirlemelerinden, ilaç yerine zehir vermelerinden e, muhafaza buyursun.
Amin.
Dünyanın ve ahiretin güzelliklerini yaşasın bize inşallah.
Amin inşallah hocam. Ben de buradan şöyle söyleyeyim. İnsanoğlunun gerçekten hani en önemli şey sağlık. Sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor hocam.
Olmaya devlet cami.
Evet gerçekten onu da hep sağlığımızı kaybettiğimiz zaman anlıyoruz.
<laughs>
İşte Allah bir şeyi kaybettirdiği zaman değerini daha çok ortaya çıkartıyor diyorlar ya. Aslında kaybetmeden daha çok değer bilmek lazım. Bazı şeyleri de kaybetmeden sadece sağlık değil birçok şey. Yani sevgi, insanlık, vicdan, bunları kaybetmeden yaşamak, yaşamaya çalışmak daha önemli diye düşünüyorum hocam. Onu da buradan e, ekleyelim.
İnşallah.
Sevgili dostlar, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. İnşallah yirmi üç Aralık Cumartesi günü Ayasofya'da buluşacağız. Allah'ın izniyle çok güzel bir hem metafizik dolu hem de tarih dolu bir gezimiz olacak. Tabii Dikili Taş'ta, onu da atlamayalım. Dikili Taş'ı da ayrı gezeceğiz. Ayasofya'dan sonra Dikili Taş'ı da hocam Dikili Taş'la ilgili çok önemli şeyler söyleyecek. Yani iki türlü bir gezi olacak. Hem Ayasofya hem de Dikili Taş. O Dikili Taş'ın da çok ilginç hikayeleri var. Hocamdan da onu inşallah dinleyeceğiz.
İnşallah.
Evet, hoşça kalın. Allah'a